Suçluluk insana her şeyi yaptırabilir. Doğru değilim, yanlışım gibi hisler zaten değersizliği tetikler. Ve değersiz hisseden insan ise başkalarının gözünde kendini değerli görebilmek için birçok şey yapabilir. Prometheus insana ateşi hediye eden titandır. Fakat bu davranışı tanrılar tarafından suçlu bulunur ve cezalandırılır. Her gün bir kartal gelip Prometheus'un ciğerini yer. Prometheus'un ciğeri tekrar yenilenir ve kartal yine gelip yine o ciğeri yer. Yani bu sonsuz bir döngü şeklinde her gün devam eder. Suçluluk da tam olarak böyledir. Çok fazla bu mekanizma çalıştığı zaman sürekli kendimizi suçlu hissederiz ve bu döngüden çıkamayız. İnsanlara hayır diyemediğimiz zaman, yani bir şeyi kendi isteğimizle yapmadığımızda suçluluk hissederiz. Çocuğun iki yaş civarında süperegosu yavaştan gelişmeye başlar. Amacı vicdana ters düşen davranışların engellenmesi. Bu dönemde ebeveynin ya da bakım verenin davranışları ve bakışları çok önemlidir. Çünkü çocuk bir eylemde bulunduğu zaman ebeveynin soğuk, yoğun, suçlayıcı, yargılayıcı bakışları çocukta ben bir şeyleri yanlış yapıyorum gibi algılandığı için davranışlarını ondan sonra kontrol etmeye başlar. Suçluluk da bir cezalandırılma beklentisi yoğun bir şekilde yaşanır. Her şeyde bir bedel ödeme durumu vardır. Çünkü süperego böyle çalışır. Her şeyi mükemmel yapmalıyım, tam doğru değilim deneyimi çok fazla insanın içinde yaşanmaya başlar ve bu da bütün davranışlarına yansır. Mesela nasıl insanlarda görebiliriz bunu? Her şeyi kontrol eden, her şeyi doğru yapmaya çalışan, herkesi memnun etmeye çalışan, el alem ne der diye düşünen insanların çoğunda şişkin bir süperego mevcuttur. Kişiler davranışlarını çok kontrol eder. Yaptıkları her şeyi sıraya koyma gibi bir durum söz konusudur. Bir şeyi atladıklarında inanılmaz suçlu hissederler. Aslında Prometheus gibi bu suçluluk bizi kendi içimize hapseder. Yani anı yaşamaktan ziyade kendi içimizde sürekli kendimizi ve dışarıdaki insanları memnun etme çabasıyla sıkışmış bir şekilde yaşamaya başlarız.